Herkese merhabalar, Blockz Academy kanalına hoş geldiniz. Ben Hande. Bu video serimizde kripto dünyasından haberleri inceleyeceğiz. Kripto dünyasında olan bitenlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk haberimizle başlayalım. Binance bir milyar dolarlık yeni kripto fonu başlattı. Binance, Binance Smart Chain ile birlikte çeşitli diğer sektörleri tanıtmak için bir milyar dolarlık yeni bir yatırım fonu başlattığını duyurdu. Özetle Binance şirketi hem Binance Smart Chain'i hem de diğer sektörleri desteklemek amacıyla bir milyar dolarlık bir fon oluşturdu. Haber borsa üzerine son aylarda gittikçe artan tartışmaları da beraberinde getirdi. Kripto borsası Binance, blockchain teknolojisinin benimsenmesini teşvik etmek ve Binance Smart Chain blok zincirini desteklemek amacıyla bir milyar dolarlık bir büyüme fonu başlattı. Binance Smart Chain Fonu Yatırım Direktörü Gwendolyn Regina yaptığı açıklamada bu bir milyar dolarlık girişimle farklı blok zincirleriyle entegre çapraz zincir ve çok zincirli altyapılar oluşturmaya odaklanacağız dedi. Fonların hemen hemen yarısı blockchain hizmetlerine ve kripto dünyasının oyun ve sanal gerçeklik gibi alanlarına ayrılacak. Buna ek olarak fonun yaklaşık üç yüz milyon doları Builder programına ve yüz milyon doları yetenek geliştirme ve likidite teşviklerine ayrılacak. Bu bağlamda likidite teşvikleri fonun kripto platformlarına ek avantajlar sağlayacak. Merkezi olmayan finans platformlarında sınırlı bir süre için artan getiriler de bunun bir örneği oldu. Fonla ilgili haberler Binance için oldukça uzun süredir devam eden düzenleyici tartışmalarının tam ortasında geldi. Son aylarda Binance üzerine yapılan tartışmalar. Dünya çapındaki finansal hizmet düzenleyicileri kripto borsasına karşı hiddetini artırdığı için son aylar Binance için oldukça zor geçti. İngiltere, İtalya, Malezya, Cayman Adaları, Singapur, Hollanda, Güney Afrika ve Japonya'daki düzenleyicilerin tümü borsanın göze çarpan düzenleyici eksikliklerini dile getirdi. Hollanda ve Japonya'da Hollanda Merkez Bankası ve Finansal Hizmetler Ajansı Binance için tüketici uyarıları yayınladı. İtalya ve Cayman Adaları'nda ise düzenleyiciler Binance'in kendi ülkelerinde çalışma lisansının olmadığını söyledi. Malezya Menkul Kıymetler Komisyonu ise ülkede yasa dışı faaliyet gösterdiği iddiasıyla Binance'e karşı icra işlemleri başlatacak kadar ileri gitti. C Z'nin yaşadığı Singapur ise Decrypt'te Binance'in şu anda lisansının olmadığını ancak son dönemlerde bununla ilgili bir uygulamanın sürdüğünü belirtti.
Geçtiğimiz ay Singapur Para Kurumu Binance'i yatırımcı uyarı listesine aldı. İngiltere'de Mali Davranış Otoritesi de yatırımların ikiye katlanmasından önce Binance'e karşı yayınladığı tüketici uyarısında Binance'e ait Birleşik Krallık kuruluşu olan Binance Markets Limited'ın düzenleyicilere temel bilgileri sağlayamadığı için denetlenemediğini söyledi. Binance'e yönetilen en yaygın sorulardan biri ise Binance'in C E O'su Changpeng Zhao'nun daha önce üzerinde direttiği kendinden menkul ve belli bir merkezin olmaması oldu. Ancak bu düzenleyici tartışmalarının ardından Zhao gelecekte bir merkezin gerekli olabileceğini kabul etti. Zhao geçen ay düzenleyicilerle iyi bir şekilde çalışmak için merkezi bir kuruma ihtiyacımız olduğunu fark ettik sözlerini sarf etti. Bir sonraki haberimiz ise Coinbase ile ilgili. Coinbase N F T Pazaryeri ve Social Feed bu yıl açılıyor. Coinbase uzun zamandır beklenen N F T platformunu yakında başlatıyor. Peki rekabet edebilecek mi? Coinbase ilkbahardan bu yana bir N F T platformunun tanıtımlarını yapıyordu ancak detaylı bir bilgi paylaşmamıştı. Ta ki kripto dünyasının devi salı günü Coinbase N F T'yi duyurana kadar. Bu hizmet kullanıcıların N F T basmasını ve satmasını kolaylaştıran bir yol. Şirket paylaştığı yazıda bir N F T oluşturmak birkaç düğmeye basmak kadar basit olmalıdır. Coinbase N F T, merkezi olmayan bir pazarın üzerine inşa edilmiş sezgisel bir tasarımı olan, hayal gücünü güçlendiren eşler arası bir pazar yeri olacak sözlerini kullandı. Şirket N F T platformuna kaydolmak isteyen müşterileri için bir bekleme listesi açıkladı ancak ne zaman hazır olacağı hakkında bir tarih belirtmedi. Bununla birlikte bir basın sözcüsü Decrypt'e yaptığı açıklamada Coinbase N F T'nin yıl sonuna kadar hayata geçirilmesinin hedeflendiğini söyledi. Coinbase kendi N F T platformunu sizi asla mağdur etmeyecek, merkezi olmayan bir pazarın üzerine kurulan bir platform olarak tanımlıyor. Bu tanım Coinbase'in sunacağı olanakları şu anda en popüler N F T pazarı olan OpenSea'ya göre biçimlendirdiğini ve herkesin her türlü şeyi basmasına, satın almasına ve satmasına olanak sağladığını belirtiyor. Bu platform daha özel teklifler sunan ancak kullanıcıların satın aldıkları N F T'leri platformdan taşımalarına izin vermeyen Gemini'ye ait Nifty Gateway'in tam tersi. Coinbase'in N F T'nin şimdiki pazar liderine karşı atağa geçmesi, halka açıklama yapacak yetkisi olmayan ancak ilgili projede yer alan bir kişinin belirttiği OpenSea katili teriminden açıkça anlaşılıyor. Buna rağmen Coinbase N F T'nin belki de en ilgi çekici yönü şirketin kişisel akış olarak tanımladığı şey. Tüm bunların nasıl işleyeceğine dair verilen ayrıntılar az olsa da Coinbase'in hedefinin kullanıcıların favori sanatçıları takip etmesine ya da ilgi alanlarını arkadaşlarıyla paylaşmasına olanak sağlayacak şekilde sosyal medyayı ve N F T'leri harmanlamak olduğu gözüküyor. Şirket yaptığı açıklamada sosyal etkileşim için tasarım yapıyoruz. Coinbase N F T bağlantıları geliştirerek küratörlerin, koleksiyoncuların ve fanların bir araya gelmesine yardımcı olacak. İlgi alanlarınıza göre kişisel Akışınızı oluşturacağız. Profiliniz tüm N F T'leri tek bir yerde sergilemenize, sizinle aynı düşüncede olan fanlarla veya yaratıcılarla bağlantı kurmanıza yardımcı olacak ifadelerini kullandı. OpenSea ve Nifty Gateway'in yanı sıra profesyonel sporlara yönelik olan Top Shot gibi platformlar da dahil çok sayıda başka N F T platformu var. Diğer N F T platformlarında böyle bütünleyici bir özelliğin olmaması ve yeni platformun kullanıcı dostu tasarımı Coinbase'in zaten kalabalık olan bir pazarda rahatça ilerlemesine yardımcı olabilir. N F T'leri yaygın hale getirme arayışında Coinbase'in karşılaşacağı ilk engel tokenların basım ve transfer masraflarının yüksek olması olacak. Şu anda pek çok acemi alıcı N F T'lerin büyük çoğunluğunun bulunduğu Ethereum blockchain'inde işlem kaydetmek için alınan gaz ücretlerinin N F T'den daha pahalı olup olmayacağını öğrenmek için N F T almaya çalışıyor. Bu sorunu çözmek için bazı N F T hizmetleri Layer iki çözümlerine yöneliyor. Bu da Ethereum blockchain'inin üstünde yer alan ayrı, daha ucuz bir ağ kullanmak anlamına geliyor. Bazıları gaz ücretlerinin daha ucuz olduğu Solana veya Tezos gibi farklı blockchain'lerde bulunan N F T'ler sunuyor. Şirket sözcüsüne göre Coinbase N F T başlangıçta Ethereum blockchain'ine bağlanacak. Bu da ilk kullanıcıların yüksek ücretlerle karşılaşma ihtimalinin yüksek olacağını gösteriyor. Aynı zamanda ürün geliştikçe bunun değişeceğini de ekleyen şirket sözcüsü, Layer iki çözümleri ve diğer çözümler konusunda heyecanlıyız. Bu sayede ücretleri düşürerek N F T'yi herkese erişebilir hale getirmeyi hedefliyoruz. iki bin yirmi ikinin ilk dönemlerinde diğer blockchain'leri de dahil etmeyi planlıyoruz dedi. Kullanıcıların satın aldıkları şeyleri Coinbase N F T'lerinde tam olarak nasıl depolayabilecekleri ya da sosyal akışla nasıl etkileşime girebilecekleri de şimdilik belirsiz. Çoğu Coinbase kullanıcısı kriptolarını şirketin uygulamasını veya web sitesini kullanarak yönetiyor. Ancak Coinbase aynı zamanda merkezi olmayan bir cüzdan sunuyor. Bu da merkezi olmayan webin daha geniş dünyasına açılan bir kapı görevi görüyor. Coinbase N F T'nin merkezi olmayan bir pazarın üzerine kurulacağını ve müşterilerin mağdur olmayacağını söylemesi, N F T alıcılarının Coinbase'in ve bu işlemi sundukları takdirde MetaMask gibi rakiplerin cüzdanını kullanabileceğini gösteriyor. Şirket sözcüsü, hedefimiz agnostik olmak ve mümkün olduğunca çok kişinin Coinbase N F T topluluğunun bir parçası olmasını sağlamak dedi. Diğer haberimizde F T X U S var. F T X U S Solana tokenlarını desteklemek amacıyla N F T pazarını genişletiyor. Geçen ay N F T pazarını başlattıktan sonra F T X U S Solana blockchain'ine verdiği desteği artırarak Ether tokenlarını da yakında entegre etmeyi planlıyor. F T X U S'in N F T pazarı Solana blockchain'ine verdiği desteği büyüterek kullanıcıların Metaplex token standardına uygun N F T'leri takas etmelerini, yatırmalarını ve çekmelerini sağlayacak. F T X'in Amerika Birleşik Devletleri kayıtlı şubesi genişletilmiş işlevleri salı günü duyurdu ve pazarın yakın gelecekte Ethereum tabanlı tokenları da desteklemeyi planladığını açıkladı. Pazar, Geniş yetki kriterleriyle birlikte A B D'li olan ve olmayan müşterilere açık. Ancak New York'ta yaşayanların platforma kaydolma izinleri yok. F T X U S Başkanı Brad Harrison, ana akım kullanıcıların N F T'leri kendi pazar yerleri üzerinden takas edebilmeleri için firmanın daha basit, güvenli ve kolay araçlar sağlamaya çalıştığını belirterek şunları ekledi. N F T ekosistemi pop kültürün içine sızmaya başladı. Ancak ana akım kitlesine kolay erişim ve keşif sağlayacak bir platform eksikliği var. Kripto varlıklarının desteklenmesinin yanı sıra kullanıcılar banka transferleri, elektronik transferler ve kredi kartı işlemleri yoluyla N F T satın alabilecek veya N F T'lere teklif verebilecek. Pazar yerinde yeni basılan N F T'lerin fiyatları A B D doları, Solana veya Ether üzerinden listelendi. F T X tüm N F T satışlarında yüzde iki masraf ücreti kesiyor ve listing ücreti talep etmiyor. Hem F T X hem de şirketin A B D iştiraki başlangıçta kısıtlı işlevleri olacak N F T pazarlarını geçen ay başlattı. Kullanıcılar yalnızca Microsoft Paint'e benzer bir arayüz kullanarak basılmış N F T'ler yaratıp takas edebilecek. Bu da aceleyle baştan sağma yapılan birçok taslağın platforma yüklenmesine yol açabilir. Harrison, salı günü Twitter'dan yaptığı açıklamada pazar yerinin genişletilmiş işlevlerinin bu aşamada yalnızca A B D merkezli platformlarda hizmete sunulacağını söyledi. F T X'in N F T platformunda para yatırmak ve çekmek gibi işlemler için kullanıcılardan borsaya kimlik ve ikamet belgelerini göndermeleri istenecek. Platform ayrıca N F T sahiplerine telif ücretlerinin dağılımını paylaşan veya duyuran herhangi bir N F T toplama projesinin reddedileceğini de belirterek N F T U S'in N F T'leri yatırım ürünleri olarak tanımlayan düzenleyicilere karşı temkinli olduğunu gösterdi. Twitter ve TikTok N F T'lere kucak açıyor. N F T'ler yaygınlaşmaya mı başladı? Texas Demokrat Partisi'nin pazartesi günü N F T satışı yoluyla yenilikçi siyasi adaylara ve kampanyalara fon sağlamak amacıyla Front Row pazar yeriyle ortaklık başlatmasıyla birlikte N F T'ler giderek daha yaygın bir şekilde benimsenmeye başladı. Front Row'un kurucusu Parker Butterworth, N F T'ler siyasi bağış toplama çalışmaları için güçlü bir katkı sunacak ve pazarımızın açılmasıyla birlikte bağış toplama süreçlerinde ülkedeki tüm demokratlara diğer mevkidaşlarında olmayan bir avantaj sağlayacak dedi. Kripto dünyasından aktardığımız haberlerin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.